Efendim herkese yeniden merhaba. Öncelikle Türkiye'nin İsveç'le ilgili çekincelerini yüksek sesle ifade ettiği son bir yıl içinde Amerika Birleşik Devletleri'nin hassas diplomasisinin vardığı sonucu görmek ve bir miktarda takdir etmemek, etmek gerekiyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bu bir yıl içinde Türkiye'nin İsveç P K K, İsveç FETÖ bağlantıları nedeniyle ileri sürmüş olduğu bütün argümanların, bütün fikirlerin aslında dolaylı olarak kendisine de dönük olduğunu çok iyi bilerek hareket etti. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri sanıyorum Ankara'daki siyasi aklın İsveç'i bu konuda biraz leblebi çekirdek gibi gördüğünü, fakat esas pazarlık masasına oturmak istediğinin Amerika Birleşik Devletleri olduğunu e, sergilediğini fark etti. Bu doğru bir politikaydı Türkiye açısından. Bunu ben destekledim. Ve dedim ki bakın bu İsveç, hep söyledim. Bu İsveç bu işin leblebi çekirdeğidir. Suriye-Irak hattındaki ayrılıkçı hareketle P K K ile olan ittifak, FETÖ'nün Pensilvanya'da ve e, Kuzey Avrupa'da ve Yunanistan'da koruma altına alınmış olması, bütün bunlar esas olarak ama esas olarak Amerika Birleşik Devletleri ile konuşulmalıdır. Niye? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Pentagon üzerinden P K K ile, C I A üzerinden de FETÖ ile Türkiye'ye karşı faaliyetlerini düzenli olarak sürdüren bir NATO başkanıdır. Bunu söyledim ben. O yüzden hep umudum Türk diplomasisinin her ne kadar İsveç'le bir pazarlık içinde olduğunu gösteriyormuş gibi gösterse de esas olarak Antony Blinken'ı ve Lloyd Austin'i, Lloyd Austin'i e, buraya çekmesiydi. Yani gelin bakalım arkadaş, biz sizinle bayağı bir mesele yaşıyoruz. Bu meseleleri çözelim, bu arada da İsveç'i de çözmüş oluruz demesiydi. Fakat Amerikalılar bunu anladılar. Ve geçtiğimiz yıl Haziran ayından bugüne e, Amerika Birleşik <laughs> Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin Türkiye'li mevkidaşlarıyla hiç görüşmedi. Yani gelmedi bile. Niye? E çünkü görüştüğü an itibariyle Amerika Birleşik Devletleri ordusunun en güçlü kanadını oluşturan CENTCOM'un P K K ile olan e, ittifakı ister istemez gündeme gelecekti. Antony Blinken ise sürekli olayı, bakın bu bizimle alakalı değil, bu bizimle alakalı değil, siz İsveç'le görüşüyorsunuz, bu İsveç işi diye çözmeye çalıştı.
Fakat bu arada tabii bir de bir manevra yaptılar ve e, İsveç'in NATO üyeliği eşittir F on altıların Türkiye'ye satışı manevrasını gerçekleştirdiler. Bu da yine P K K FETÖ bağlantılarından kurtulmak, konunun pazarlığını, konunun pazarlığını F on altılar üzerinden yürütmeye dönük başarılı bir diplomatik manevraydı. Türkiye bunu kabul etmedi başlangıçta. Türkiye bunu kabul etmedi. Ve dedi ki bak, bu İsveç meselesinin, bu İsveç meselesinin senin F on altı satıp satmamanla ilgisi yok. Çünkü sen bana bu F on altıları NATO müttefiki olarak satmak zorundasın. Yıllardır gerçekleştirdiğin adı konmamış yaptırımlar nedeniyle beni S dört yüz almaya zorladın. F otuz beş programından çıkardın. Beni F otuz beş programından çıkardığın an itibariyle Yunanistan'ı o programa sokuyorsun. Ben de kendi hava güçlerimi, kendi milli muharip uçağımı yapana kadar güçlendirmek zorundayım. Doğru bir cümle. Doğru bir cümle. Amerika bunu duymazlıktan geldi. Bob Menendez diye bir adam var. Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı. Onu öne sürdüler. Çünkü o hem çürümüş bir adam, yolsuzluk, rüşvet olayları falan var. Önüne gelen herkesten para almış. Hem de Rum, Yunan, Ermeni lobisi ve hatta İsrail lobisiyle birlikte çalışan bir senatör. Ve e, sürekli olarak şöyle dendi bize. Ya esasında Amerikan yönetimi olarak biz size F on altıları tabii ki vermek istiyoruz. Ne demek? Yani ne olacak ki kırk tane F on altı istemişsiniz falan. Zaten sizin para bizde ama ahali kötü. Kim ahali? İşte Amerikan Kongresi. Arkadaş, Washington'da bir yıl bile gazetecilik yapmış bir insan şunu çok iyi bilir. Lobiler vardır kongrede. Güçlüdürler tamam ama en büyük güçlü lobi Beyaz Saray'dır. Beyaz Saray bir şeyi kafaya taktığı an itibariyle o kongreden geçirir. Ama ne yaptı Joe Biden? Erdoğan'la yüz yüze görüşmemeyi bile tercih ederek ya siz şu İsveç işini halledin biz de burada vallahi ikna edeceğiz pozisyonuna getirdiler. Sonuç, Amerika Birleşik Devletleri F on altıları bize satacaktır. Onu söyleyeyim. Çünkü artık bundan sonra geriye dönüşü yok. Yani geriye dönüş resmen Türkiye ile alay etmek, savaşmak gibi bir şey. Anladığım kadarıyla son e, viraj benim takip ettiğim kadarıyla otuz Mayıs günü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki o telefon görüşmesinde bitmiş. Yani Sonrası biraz e, uzatmaları oynama e, ve sanki e, direniyormuş gibi falan gösterme gibi bir şey. Ve orada e, Biden galiba net olarak, net olarak galiba değil yani sızan bilgiler de o yönde, e, net olarak Erdoğan'a sen bu İsveç işini halledersen ben sana bütün bu silah satışlarını gerçekleştireceğim sözünü vermiş durumda. Şimdi dün e, İsveç'te ortaya çıkan tablodan sonra Bob Menendez bir takım açıklamalar yaptı Yunan medyasına. Niye yapmak zorunda kaldı? Çünkü Yunanlılar birdenbire dediler ki eyvah F on altıları alıyor Türkiye. Doğru. Tahminim eğer çok çok büyük bir yalan söylenmemişse Erdoğan'a, e, Amerikan yönetiminin çok yakın bir gelecekte F on altı satışını devreye sokacağıdır. Nitekim Menendez de diyor ki, Amerikan yönetimiyle Türkiye arasında ilişki nasıl bir seyir izlerse izlesin, Yunanistan'ın asal müttefik olduğu gerçeğini Amerikan Kongresi'nde ifade etmeyi sürdüreceğim. Türkiye'nin F on altıları hak edip etmediğini inceliyorum. İlk defa inceliyor. Yani esasında onay verecek. Her ne kadar son dönemde konuş, komşularına karşı ilişkilerinde değişim yaşansa da bu konuda kesin kararımı henüz vermiş değilim. Ama bu konuda e, Yunanlı ve Kıbrıslı dostlarımı e, garanti ediyorum ki e, sizler Amerika'nın esas e, müttefikleri olarak bölgedeki varlığınızı koruyacaksınız. Şimdi bu durum bu. Fakat esas sorunumuz çözülmüyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki esas sorun Suriye'nin kuzeydoğusunda yapılandırılmış olan P K K P Y D unsurlarıyla Amerikan Merkezi Komutanlığı CENTCOM'un e, devam eden ittifakı. Ve anladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri derin devleti ne P K K'dan vazgeçiyor ne FETÖ'den. Ve Türkiye'de medya sanki her olayda Türkiye büyük bir zafer kazanmış gibi ortalığa dökülerek Türk halkının beyninin bulanmasına neden oluyor. Arkadaşlar, açık ve net elli yıllık gazeteci olarak söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki ilişkideki iki ana karanlık not, nokta varlığını koruyor Ve biz İsveç'i NATO'ya da kabullensek bile o varlık devam edecek. Ve Amerika Birleşik Devletleri bununla e, olayı sürdürmeye kararlı gözüküyor. O yüzden Kuvayi Milliye ruhuyla hareket eden herkesin bundan sonra Türk-Amerikan ve Türkiye-Batı ilişkilerindeki e, genel seyri milli beka ve milli müdafaa açısından çok dikkatli takip etmesi gerekiyor. Hoşça kalın.